Biraz biraz acelem var benim yolda kalmak istemem konfor beklerim taksiçi sonlat biraz acelem var benim geç kalmayı istemem hizmet beklerim yolla bir taksi yolla yetiştir beni bela adamla herkes bir taksi beyler Akasya'ya yollar sarı melekler Buyurun Akasya'ya yollar Akasya'ya Hemen gönderiyorum Biraz hızlı gidebilir misiniz şoför efendi? Ah evet Trabla Tek rakibim var o da Türk havayollar Taksicilik zor iştir da Çeşit çeşit insanla muhatap oluyorsun